Merhaba, ben Esra, Logo Yazılım, Ürün Destek ve Proje Hizmetleri ekibinden. Bu videoda sizlere 2024 Ocak ayı itibariyle başlayacak olan enflasyon taşıma işlemlerinin Demirbaş tarafında nasıl yapılacağı ile ilgili bilgi vereceğim. Daha önceki videomuzda 2023 sonunda yapılması gereken enflasyon düzeltmelerinden bahsetmiştik. Bu videoda ise oluşan 2023 sonu düzeltilmiş değerler üzerinden 2024 Ocak'ta nasıl bir taşıma yapılacak ve hesaplamalar ne şekilde gerçekleşecek ona değiniyor olacağız. Demirbaş Bilgi Kartı'nda amortisman bilgileri sekmesinde 2023 12. ay itibariyle değerleme ve amortisman ayırmanın yapıldığını, enflasyon muhasebesi devir bilgilerinde ise yine 2023 12. aydaki değerler üzerinden daha önce bir değerleme varsa bu değerlemedeki endeks baz alınarak, bir değerleme yoksa alış tarihi baz alınarak ya da 2003 2004 öncesinde alındıysa yine enflasyon düzeltmesi yapıldığı varsayılıp 1.1.2005 tarihindeki endeks alınarak düzeltilmiş değerlere ulaşmıştık. Şimdi ise 2024 Ocak itibariyle bu değerler üzerinden bir taşıma gerçekleştirecek ve bu yeni değerler üzerinden de amortisman ayırma işlemini yapacağız. Bunun için öncelikli olarak 31.12.2023 endeksimizin ve 31 Ocak 2024 endeksimizin tanımlı olduğundan emin olmamız gerekiyor. Endekslerimiz indirildi ise Ocak ayı için 2024 Ocak ayını belirledikten sonra enflasyona göre oran getir butonuna tıklayarak değerleme oran girişinden ilgili ayın artış oranı, enflasyon artış oranı programa kaydedilmelidir. Burada bulunan oran program tarafından katsayıya çevrilerek kullanılır. Bu da 4,13 61 63 73 bölü 100 artı 1 formülü kullanılarak sağlanılır. Taşıma işleminde kullanacağımız katsayıya da eriştiğimize göre 2024 Ocak değerleme ve amortisman ayırma işlemini çalıştırıp oluşacak rakamları kontrol edebiliriz.
2024 Ocak dediğim anda değerleme durumunun enflasyon düzeltmesi olarak pasif geldiğini görüyorum. Buradaki sebep de 2023 Aralık itibariyle bizim enflasyona başlamış olmamız oluyor. 2024 Ocak itibariyle artık enflasyon düzeltmesi pasif seçili geliyor ve biraz önce ekran üzerinde anlattığımız oran girişi ekranından belirlenmiş artış oranı katsayıya çevrilerek değerleme ve amortisman ayırma işlemi anında Demirbaş'ın sabit kıymet ve birikmiş amortismanına uygulanmış oluyor. 2024 Ocak için amortisman ayırdık. Demirbaş bilgi kartına ulaşalım. Buradaki değerimizin doğruluğunu teyit edelim. Buradaki verinin doğruluğunu teyit ederken 2023-12'nin amortisman bilgileri sayfasındaki verilerine bakmıyoruz. Bakmamız gereken, yani baz alınan yer enflasyon muhasebesi devir bilgileri ekranı. Ne zaman amortisman bilgilerine bakacağız? 2024 Şubat için artık bir değerleme ve amortisman ayırma çalıştırdığımızda baz alacağı değer 2024 Ocak olduğu için buradaki sabit kıymet ve birikmiş amortismana bakabiliriz. Ancak şu anda 2023 sonu bizim için önemli. Bunun da verisi sadece enflasyon muhasebesi devir bilgileri ekranında var. Ocak taşımasında kullanılacak orana ve bu oran üzerinden yola çıkarak ve formül uygulayarak kullanacağımız katsayıya zaten ulaşmıştık. Şimdi bunun teyidini gerçekleştirelim. Katsayımız belli. Bu katsayıyı Demirbaş'ın 2023-12 enflasyon düzeltmesi sonucunda oluşmuş olan sabit kıymetiyle çarpıyoruz. 630.383,63, 656.457,33 şeklinde bir sabit kıymete ulaşmasını bekliyorum. 2024 Ocak itibariyle bulduğu sabit kıymetin 656.457,33 olduğunu görüyorum. Aynı şekilde birikmiş amortismana da aynı formül uygulanacaktır. Burada sadece şunu da bir kontrol edelim. Demirbaş amortismana tabi normal ve %20. Peki şu anda %20 üzerinden bir amortisman ayırdı mı? Ona da bir bakalım. Bölü 100 çarpı 20 bölü 12 10.940,96 10.940,96 yeni sabit kıymet üzerinden aylık amortisman hesapladığını görüyorum. Aynı şekilde Şubat'a geçişte de 2024 Şubat için değerleme oran girişi ekranından enflasyona göre oran getir işlemi gerçekleştirilmeli. Tabii ki bunun öncesinde döviz kurları girişinden 2024 Şubat'ın enflasyon endeksi indirilmeli ve sonrasında değerleme ve amortisman ayırma işlemi çalıştırdığında programın otomatik olarak taşımaları gerçekleştirdiğini göreceksiniz. Bu video ile enflasyon taşıma işlemlerinizi kolaylıkla gerçekleştirebilir ve oluşan rakamların doğruluğunu kontrol edebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.